Tüm Kamu İşçileri TV kanalına hoş geldiniz. Değerli emekçi işçi kardeşlerim, bir tane Instagram sayfası var. Kamu işçileriyle ilgili her şeyi paylaşmaya başlamıştır. Yeni açılmıştır. Destek vermemiz gerek, birlik olmamız gerektir. Nereden ne kadar sesimiz gür çıkarsa bizim için kârdır. Toplu iş sözleşmesi yeni dönemdeyiz. Bundan dolayı sesimizi çıkarmamız, kendimiz için uğraşmamız gerek, hak elde etmemiz için ve bu açılan sayfa için de arkadaşlar destek olalım lütfen. Ne kadar kişi olursak o kadar bizim için kârdır. O düşünceyle bakın ve sayfada da sizler için çok önemli paylaşımlar olacak. Birini de şimdi sizlerle paylaşacağım. Sayfanın ismi İşçi Haber Güncel. Bakın bu şekildedir. Yeni açılmıştır. Gördüğünüz gibi şimdi geçelim paylaştığı bir konuya. Bakın TD ile ikramiye ile ilgili kendileri bir paylaşımda bulunmuştur. Bu arkadaşlar yeni zam alan işçi arkadaşlarımız içindir. Ben zaten zamsız olarak TD'yi paylaşacağım sizlerle. Şimdi bu arkadaşların paylaşımını göstermek istiyorum sizlere. TD ve ikramiye tutarlarını paylaşmışlar. Vergi oranlarına göre biliyorsunuz Mart'ta da bizim ikramiyemiz var, TD'miz de var. Şimdi o %20 vergi diliminde ne olacak? Daha şu anlık belli değil. Vergi oranlarına baktığımız zaman TD 13 günlük 13.549.57 TL yapıyor. İkramiye ise 30 günlük arkadaşlar %15 vergi diliminde 31.268.23 TL yapıyor. Şimdi ikinci vergi dilimi %20 vergi dilimi. Keşke vergi dilimi %15'e sabitlense. Biz de bu eziyetten kurtulsak yani bu nedir? %20 vergi diliminde alacağımız TD'ye 12.744.08 TL. İkramiyesi bakın ne kadar düşüyor. 29.409.40 TL. Şimdi %27 vergi diliminde baktığımız zamansa 11.616.39 TL yapıyor. Bakın 13.500 nereye? 11.600, 2000 nerede? 2000 lira vergiye gitti yani. Daha ben %15 vergi dilimini söylemiyorum. %27 vergi diliminde olduğumuz için TD'miz de azalıyor. Şimdi ikramiye ise %27 vergi diliminde 26.807.3 TL yapıyor. Bakın uzaklaştırıyorum. Instagram sayfasını tekrar söylüyorum. İsmi İşçi Haber Güncel. Bakın burada da paylaşılmış. İşçi Haber Güncel arkadaşlar. Sizler de girip bu haberlerden, hesaplamalardan, son dakika haberlerden oradan haberdar olabilirsiniz. Bir de şunu söylemek istiyorum. Yeni dönem toplu iş sözleşmesi sürecindeyiz.
Çok arkadaşımız var, anlamıyor, bilmiyor ve bu toplu para alacağız ya geriye dönük. Bunun sendikanın vereceğini sanıyorlar. Ama sendika bunu vermiyor size arkadaşlar. Bu aslında bizim 1 Ocak itibariyle almamız gereken bir ücreti biz 6-7 ay sonra alıyoruz. Neden? Sendikanın iş yapamaması, sarı sendikanın var olmasından dolayı. Lütfen bunları artık anlayalım. Ben 2 senedir ki, 2 seneden fazladır ki buradayım. Bunu anlatmaktan artık ben yoruldum ama anlayamayan hala o kadar işçi arkadaşım var ki. Farklı sorularınız varsa arkadaşlar sizlerden ricam yoruma yazın. Instagram sayfasında linkini paylaşacağım. Bakın ismini zaten söyledim. Tekrardan yaklaştırıyorum. Bakın bu sayfa. İşçi Haber Güncel. Bu sayfaya kesinlikle takip edin arkadaşlar. Hepinize güzel sağlıklı günler diliyorum. Kendinize iyi bakın değerli emekçi işçi dostlarım.